Bursa'da motosikletli iki şüpheliden biri silahlıydı. Sokakta kızların yanından geçerken ateş açtı, diğeri de gaza bastı. O ikiliyi çöp atmak için evinden çıkan sivil jandarma yakaladı.
Kızlara kuru sıkı tabancayla ateş açtılar. Saniyeler sonra çöp atmaya çıkan uzman çavuşa yakalandılar. Bursa'nın İnegöl ilçesinde 3 kız arkadaş sokakta sohbet ediyordu. Tam o sırada çocuk yaşlardaki iki şüpheli motosikletle geldi. Biri elindeki tabancayı doğrultup tetiğe bastı. Üç genç kız korku ve panikle kaçışırken motosikletli magandalar da gaza basıp uzaklaşmaya çalıştı. O sırada çöp atmaya çıkan jandarma uzman çavuş kaçmak isteyen magandaları gördü, onları böyle durdurdu. Tabancayı ellerinden alan jandarma personeli durumu polise bildirdi. 15 yaşındaki sürücüye ehliyetsiz araç kullandığı için 18.706 lira ceza kesildi. Ateş açan şüpheli ise ifade için polis merkezine götürüldü.